Kellerken, pelle pellerken zamanın birinde bir aslan varmış.
Hı. Hı. Evet.
O aslanın arkadaşı varmış.
Hı.
Arkadaşlar da
Nereye gitmiş?
mahvetmiş.
Kavga etmiş.
Evet.
Evet.
Aslan da evine gitmiş. Masal da burada bitmiş.
Ama hemen bitirdim masalı. Ana kavga etmişler. Hani dayak yemiş, ağlamış mı? Onları da anlat.
Aslan anlatsın bir de.
Ağlamış.
Bir de aslan anlat. Tamam.
Aslan yok.
Balık anlatsın.
Hadi.
Sen anlat.
Nemo'yu anlat bir tane de. Hadi.
Yama yapamam.
Heh. Hadi birazını anlat.
Bak anlatmayacağım.
Tamam. Bir varmış. Hadi tamam anlat sen anlat tamam.
Develer gellerken, pelle pellerken zamanın birinde bir yema varmış.
Hı. Cemo değil Nemo.
Yema.
Heh, tamam.
Bu yema her zaman evine gidermiş.
Evet.
Bu yema hmm, evine gidermiş.
Hı. Evet.
Hmm, Yemo'da arkadaşı varmış.
Hı.
Kavga etmeye başlamışlar.
Hı.
Masal da burada bitmiş.
Gel öyle. İyi bak.
Şimdi sen.
Hadi bakalım.